Merhaba. Bugün on iki Nisan iki bin yirmi bir. Yurdum İnsanının Sorunları altıncı bölüm Rüyalara İnanmak'la karşınızdayım. Bir önceki videoda uykuyu ve uyku sorunlarını anlattım. Benim için önemli bir olan Sayın Hocam Necip Akın'dan ve daha pek çok kişiden gelen yorum ve sorular rüyalarla ilgiliydi. Videoda rüyalara değinmeyerek hata yapmışım. Uyku anlatıp rüya anlatmamak olur mu? Olmuş işte. Ben de telafi için daha önce planlamadığım bir konu olarak rüyaları ele almaya karar verdim. O zaman ne diyoruz? Size iyi seyirler, bana kolay gelsin diyerek başlıyorum. Önce rüyanın ne olduğunu tarifleyelim. Rüya, uyku sırasında görülen, daha doğrusu yaşantılanan imgeler, duyulan sesler, düşünülen fikirler, hissedilen duygular ve diğer bedensel duyumlardır. Herkes rüya görebilir. Daha doğrusu rüya yaşantılar. Rüya, bütün bu duyumların bir anlatıcı tarafından senaryolaştırılması gibidir. Rüyadaki senaryo yazarı da anlatıcı da kişinin kendisidir. Kendimiz çalıp kendimiz oynuyoruz yani. Yaşamadığımız, görmediğimiz, hayal etmediğimiz, düşünmediğimiz şeyleri rüyada görmeyiz. Rüya içeriğini duygular oluşturur. Rüya içeriğini oluşturan duygular arasında en sık yaşananı da kaygıdır. Rüyalarda olumsuz duygular olumlu duygulardan daha sıktır. Hayatın kendisinde de öyledir aslında. Kayıp ve tehlike duyguları kazanç ve mutluluktan daha yoğun yaşanır ve kişiyi daha çok etkiler. O yüzden haberler, diziler hep olumsuzluğu, tehlikeyi ve istenmeyeni bize sunar. Böylece etki artar, takip etme ve bağlanma oluşur. Neyse, konuyu dağıtmayalım, rüyalara dönelim. Her gece yaklaşık iki saatimizi rüya görerek geçiririz. En sık rüyalar kovalanmak, saldırıya uğramak, yavaşça koşmak, koşamamak da denebilir, cinsel ilişkiye girmek, düşmek, çıplak halde bulunmak, geç kalmak, ölmüş birini canlı görmek, dişlerin dökülmesi, uçmak, sınavdan geçememek, hazırlıksız olmak, şaşkınlık yaşamak ve araba kazası yaşamak olarak karşımıza çıkar. Rüya tabirlerini araştırıp bunları anlamaya çalışanlar, kendi rüyalarını gören diğer kişilerin fazlalığına şaşırmayın. Özümüz benzer olduğu için üç aşağı beş yukarı aynı rüyaları görürüz. Sadece kişiler ve mekanlar değişir. Rüyaların bir amacı ve işlevi vardır. Rüyalar uyku sırasında bellekteki parazitleri, ıvır zıvırları yani yer tutan bazı gereksiz bilgileri temizlerler. Rüya yaşantısında karşılaşılan durumlar ve olaylar sıklıkla olağan dışı durumlardır. Abi ne alaka ya dediğiniz rüyalar gördüğünüzde belleğinizin biraz temizlik yaptığını anlayabilirsiniz.
Çoğu zaman rüyanın, bu akıp giden rüya yaşantısının çok az bir bölümü hatırlanır. Hatırlanan bölümler çoğunlukla yoğun bir duyguya yol açmış ve kişiyi etkilemiştir. Kişide yoğun duygu oluşturdukları için hatırlanırlar. Normalde de insanlar çoğu şeyi unutur ama yoğun duygu yaşatan şeyleri unutmazlar. Bu durum rüyalar için de geçerlidir. Bazen rüya içinde rüya görebiliriz. Kişi rüya gördüğünün farkındadır. Bazen rüyayı kontrol etmek de mümkün olabilir. Kişi rüyada olduğunu bilir, buna karşın rüya yaşantısına devam eder. Bu tarz rüyalar olağan rüyalara göre daha çok akılda kalır. Rüyanın akılda kalması, yani hatırlanması veya hatırlanmaması nasıl oluyor? Hatırlama neye nelere bağlı? Yanıtlara geçebiliriz. Uykunun dört evresi vardır. Bunlar evre bir, evre iki ve evre üç ki bunlar non-R E M uykusu olarak adlandırılır ve R E M uykusu evresidir. Araştırmalar rüyaların R E M uykusu ile güçlü bir bağ olduğunu ortaya koymuştur. R E M döneminde uyandırılan kişilerin yüzde sekseni rüya yaşantısı içinde olduklarını belirtmişlerdir. R E M rüyaları sırasında beyinde heyecan, kaygı, korku gibi duyguların merkezi olarak bilinen amigdala bölgesi oldukça aktiftir. Buna karşın beynin muhakeme yapan, mantık kısmımızı oluşturan ön beyin lobu, frontal lob uyku halindedir. Sonuç olarak R E M uykuları yoğun duygu ama az mantık içerir. Duyguları yoğun yaşadığımızda rüyaları hatırlarız demiştik. İşte bu R E M dönemi uykuları da duygusaldır ve bu dönemde uyanırsak rüyamızı hatırlarız. Non-R E M uykusundaki rüyalar ise gerçek yaşamdaki olağan durumlara daha benzerdir. Nedensellik ilkesi vardır. Zaman ve mekan bağlantıları daha iyi korunmuştur. Az duygu, daha çok mantık vardır. Bu yüzden non-R E M döneminde uyanırsak rüyaları hatırlama olasılığı düşük olur. Her gece defalarca rüya yaşantılarız aslında. Sabah rüya görmediğimizi söylediğimizde bu doğru değildir. Rüya görmüşüzdür ama onu hatırlamıyoruzdur. Hatırlamamızı veya unutmamızı belirleyen duygusal yoğunluğun dışında başka bir etken daha vardır. Rüyaları unutmamızda rol oynayan önemli bir etken rüya imgelerinin belirsiz olmasıdır. Hani bellek temizlik yapıyor demiştik ya. Temizlenen ıvır zıvırlar önemsiz olduğu için kaleye alınıp duygu oluşturmadığı için kolayca unutulurlar. Diğer önemli başka bir neden de genellikle hayatımızda bağlantılar kurarak ve tekrarlayarak öğrenmeye eğilimli olmamızdır.
Rüyalarda ise çoğunlukla belirsizlik vardır. Bu durum rüyaların hatırlanmasını zorlaştırır. Günlük hayatımızda da benzer bir süreç vardır. Eğer birisi deneyimlerimizle, bilgi ve ilgilerimizle bağlantısı olmayan bir şeyler söylerse alaka bulamayıp bağlantı kuramazsak yani anlayamayız, öğrenemez ve sonrasında hatırlayamayız. Rüyalarımızı tekrar deneyimlemediğimiz için bağlantısız olayları içeren rüyaları unuturuz. Yani rüyalarda zihin çoğu zaman düşünceleri bağlayamaz, konuları izleyemez. Dersi dinlerken kaçıran öğrenci gibi kopar. Başka bir deyişle uykuda farkındalık ve bellek kaydı olmadığı için rüyaları hatırlayamayız. Ama bazen rüyalarımızı gün içinde benzer bir olay olursa hızla hatırlarız. Örneğin rüyasında her gün önünden geçtiği parkta arkadaşıyla tartıştığını gören biri bu rüyasının farkında olmadan gününü geçirmiş olsa da akşam o parkın önünden geçerken böyle bir rüya gördüğünü birden hatırlayabilir. Toplumumuzda istihareye yatmak diye bilinen bizim rüya aşılaması dediğimiz bir durum var. Rüya aşılaması insanın gece görmek istediği, üzerine düşünmek istediği bir konuda özgün bir rüyanın yerleştirilmesidir. Örneğin yatağa girerken sunacağımız sunumla ilgili olabilir veya çıkacağımız tatil ile ilgili kendinize telkinde bulunmak olabilir. Veya gireceğiniz sınavın sonucunun, alacağınız evin size neler getireceğini öğrenmeye çalışırsınız. Bunların sonucu göreceğiniz, daha doğrusu hatırlayacağınız rüya sadece bir tahmin veya istek olacaktır. Rüyaların önemli işlevi belleği korumaya yardımcı olmaktır demiştik. Kişi rüyalarda mekan, zaman ve kişiler arasında farklı bağlar kurarak kısa ve uzun dönem belleğini kuvvetlendirir. Eski anılar ve yakın yaşantılar arasında bağlantı kurar. Aslında gündüz yaşadıklarına gece devam eder. Mesela madde bağımlılıklarının tedavi döneminde sıkça ihlal, yoksunluk rüyaları görülür. Bu rüyalarda kişi bırakmaya çalıştığı davranışı gerçekleştirir. Klasik örneği sigarayı bırakan kişinin rüyasında sigara içtiğini görmesidir. Kişiler genellikle büyük bir suçluluk duygusuyla uyanırlar. Duygu yoğun olduğu için de rüya hatırlanır. Gelelim gelecekten haber verdiği düşünülen rüyalara. Bu tarz rüyalar konusunu şöyle açıklayabilirim. Bilinçli olarak üzerine eğilmediğimiz bir konunun farkında olmadan devam ettiği ve rüya süresince konunun ele alınarak gelecekteki olasılıkları haber verdiği ileri sürülebilir. Yani zihnimiz parçaları birleştirerek tahminde bulunur. Geleceği okumaya ve tahmin etmeye çalışır.
Her tahmin gibi rüyada bazen doğru, bazen yanlış çıkacaktır. Ama rüyam çıktı diyen kaç rüyanızın kaçı gerçekleşti bir hesap ediverin lütfen. Yalnız saat bile günde iki sefer doğruyu gösterir. Sonuç, rüya ile gelecekten haber almak, rüyalarının çıktığını söylemek bilimsel bir doğru değildir. Ha bir de şöyle bir şey var. Uyanınca bilinçli bir hale geldiğinde rüyada görülen şeyleri kişinin nasıl yorumladığı da önemlidir. Kişi bilinçli olarak önem verdiği rüya kalıntılarına anlam yükler. Gerçek bir yaşam olayı gibi rüyayı yorumlar. Yani aslında rüyalar çoğu zaman kişinin uyanıkkenki ilgi alanlarının yansımasıdır. Diğer bir deyişle rüyalar uyanıklıktaki ruh haliyle ilişkili ve ilgilidir. Kişi yaşam olaylarına nasıl bakıyorsa rüyasına da öyle bakıp öyle yorumlayacaktır. Her düşüncesini, her inancını doğru kabul eden kişi rüyasının yorumunu da kayıtsız şartsız bir şeye bağlayacak. Rüya yorumuna, rüya yorumuna uyan kanıtları yakalayıp yorumuna uymayanları göz ardı edecektir. Bir de tekrarlayan rüyalar, kabuslar, daha hoş gündüz düşleri vardır. Gündüz düşleri kişinin psikolojik gerilimi ile ilgilidir. Rüyaların içeriği sembolik anlamlardan çok somut gerçeklerle ilgilidir. Uyanıklık sırasında yaşanan duygular rüyanın içeriğini belirler. Rüyalar genel olarak kişinin uyanık olduğundaki kişiler, sosyal ilişkiler, davranışlar, eşyalar, konular hakkındaki çıkarımlarıdır. Bilişsel davranış terapi eğitimleri almış biri olarak bilişsel davranış terapi ile konuyu açıklamamak ayıp olur. Bilişsel davranışçı terapi rüyaya nasıl yaklaşır onu da açıklayayım. Bilişsel modele göre rüya sözel alandan görsel alana kayma olmasıdır. Bir durumda nasıl ki aklımıza biz istemeden, planlamadan, aniden gelen düşünceler oluyorsa ki biz bunlara otomatik düşünce diyoruz. Kendiliğinden gelen gündüz hayallerimiz de rüyalarımız da aynı öyledir. Yani korku, endişe veya üzüntü veya ne bileyim özlem varsa bunlar rüyalarda görselleştirilerek, efektler eklenerek rüya haline gelir. Özetle rüyalar otomatik düşüncelerimizdir. Ayrıca süreç rüya yaşantısı sonrası da devam eder. Yaşadığımız rüyaları bilişsel yapımızla yorumlarız. Rüya görenin rüyaya verdiği anlama göre mutsuzluk, kaygı, korku veya coşku olabilir. Değersizlik, umutsuzluk düşünceleri sürebilir.
Son olarak kabuslara da değineyim. Kabus, hoş olmayan, çoğunlukla korkunun veya yoğun endişenin olduğu rüyalardır. Kabuslar özgün bir bozukluğun belirtisi olmaktan çok duygulanımdaki bir zorlanmanın ve sıkıntının rüya haline gelmesidir. Kabusların genellikle travma sonrası zorlanma, çocukluk çağında maruz kalınan fiziksel veya cinsel tacizle bağlantılı olduğu bulunmuştur. Buna karşın kabuslar ruhsal bir bozukluk anlamına gelmez. Kabus görme endişelenilmesi gereken bir duruma işaret etmez. Ama tekrarlayıcı kabuslar varsa bir hastalığın veya bozukluğun belirtisi olabilir. Sözün özü. Rüyalar tıpkı uyanıkken aklımızdan geçen sözlerin, düşüncelerin, istek ve endişelerin senaryolaştırılarak bir nevi film haline gelmiş halidir. Sizin genel durumunuzun gece ortaya çıkmasıdır. Bazen fark etmediğiniz, kendinize itiraf edemediğiniz, yüzleşmek istemediğiniz şeyler olarak karşınıza çıkar. Bazense sadece beynin gereksiz şeyleri temizlerken kendinden uzaklaştırdığı, attığı anlamsız çöplerdir. Bize düşense rüyalara fazla anlam yüklememek, rüyaları kendimize ve hayatımıza yol gösterici olarak seçmemektir. Çünkü rüyalar tıpkı filmler gibidir. Sadece birer kurgudur. Yine filmlerde olduğu gibi iyisi, güzeli, hoşu, kötüsü, çirkini, korkutucu olanı vardır. Filmlere nasıl ki film işte diyorsak, rüyalara da rüya işte deyip geçin. Fazla anlam yüklemeyin. İyilik, sevgi ve umut size yakın olsun. Ama videoya yorum yapana, videoyu paylaşana, sosyal medyadan Psikiyatrist D R Uğur Zeren hesaplarını takip edenlere daha yakın olsun.